Bu güzel videoya hoş geldiniz ama bu videoda iki tane sizlerden af dileyeceğim olay var.
<laughs> Mal herif.
Birincisi ise dostlar, bu videoda ben çok sinirli bir Vural izleyeceksiniz. Yani çok sinirliydim. Onun için hepinizden özür diliyorum.
Sorun yok.
İkincisi ise böyle şeyler yaşayacağımızı bilmediğimiz için kaydım açık değildi.
Biz senin ne sinirli hallerini gördük bro.
İlk üç dört dakikalık kötü kaliteli videoya sabretmenizi istiyorum lütfen. Onun haricinde olayın özet geçmem gerekirse durum şu dostlar. Ben Instagram'da vesaire bir yerlerde bir Arap takımının sürekli Türklere küfür edip düşürdüklerinde tavaladıklarına dair bir şeyler görüyordum. İsimlerini şu anda anmama gerek yok. Zaten videoda göreceksiniz. Fakat yine de yargısız infaz yapmak istemeyip belki onlar değildir belki falan filan hep bu şey bu şekilde açıkçası kötü yönde düşünmek istemedim. Fakat tabii ki de onları almaya oynadık. Ama ve lakin kafa kafaya geldiğimizde biz iki kişi kalmış olmamıza rağmen onlar üç kişi ve biz bir tane nak aldığımızda baktım ki takım arkadaşlarının benimle dalga geçmeye çalıştığını ve hareket çektiğini, dans ettiğini gördüm.
Okey.
Çift iki tarafta anlık yayındaydı. Onlar da yayındalardı ve bunlar büyük yayıncılar Arap tarafında. O dalga geçme muhabbetlerini gördüğümde kesinlikle emin oldum zaten. Çünkü bunların huyu yani, ne yapmaya çalışıyorlar böyle bilmiyorum ama biz de tabii ki lafla veya hareketle değil icraatla bunların cevaplarını çok güzel bir şekilde iki defa üst üste verdik mi bilmiyorum.
Aa, Muhammed de oynuyor.
Onu videoda görün, heyecanlı kaçırmak istemiyorum sizlere. İlk oyundan sonra şans eseri Allah'ın işidir ki dostlar, bir sonraki oyunda başlaya başladığımız yine denk geldik. İki defa üst üste inanılmaz şeyler izleyeceksiniz. Bu video için lütfen like'larınızı esirgemeyin dostlar. Böyle şeyler söylemeyi sevmem ama hak ettikleri için söyleyeceğim.
Okey.
Telif sorunları olduğu için koyamıyorum ama ben bahsi geçen kişilerin yayın kesitine baktığımda, yayın bittiğinde çıktığım spreyle anne dedirttiğimi gördüm onlara. Mama mama diyerek kaçıyordu. Neyse, pek önemli değil benim için. Ben şimdi sizi bu güzel videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Yetiştim. Düştü bir.
Çok vurdum onu ya.
Aa, arka bakıyor. Vural arka ev, a, Vural arka.
Ay, arbalet atmışlar lan.
Abi.
En arka. Bir daha geldi.
Muhammed abi çok sağlam.
O da düştü.
Hmm.
Birinci canı.
Heyecan dorukta.
Tamam, kapıyı tutuyorum.
Abi
Bir düştü.
Oy.
Çık basalım ya.
Çıktım.
Öldüler.
Harikasın abi.
Bir tane talihsizliğimiz var ya.
Aynen abi.
Adam.
Headshot yedi.
Oo, orası çok güzel bura.
Aa, önümdeki çatı. Şey, Muhammed abi dibimizdeki çatı. Dikkat et. Şuraya adam.
Enemies ahead.
Ya tut işte be.
E, çatıyı aldım.
Vural affetmiyor, çekiyor.
Gelsin. Önüm bir rushlıyorum. E, mantar arkası.
Tam geldim.
O da düştü. Abi sanırım bu taraf varsa vardır.
Enemies ahead.
Arkaya oynayalım. Şurası var.
Aynen. Geldim.
Burası. Bir daha çatı.
Öldüler.
Oy, çok güzel sprey transfer bu arada.
Aa Makero. Vay aslan.
Aa doğru. Gerçek gerçek T G F. Güzel. T G F Astro.
Kapatmışlar şeyi.
Bunlar oynarlar bu drop'a bu arada.
Kalsın kalsın.
Tamam şöyle bırakacağım kenara.
Okey.
<laughs> I am sorry.
Okey.
Ya bu ne ya?
<laughs> Sıkıştırmak kanımda var Muhammed abi, duramıyorum.
Abi Vural geçen gördüğüm kadar Steam P U B G'den gelmiş.
Evet abi iki bir üç.
üç vs iki
Oynar yani.
Burada mı?
kaldık. Evet. Şimdi abi mantıklı düşünürsek biz bu adamlarla araba fight'ına giremeyiz şu anda.
Giremeyiz.
Mantıklı.
Ee, bizim bu adamları kucağımıza düşürtmemiz lazım. Şu noktalara mı gitsek?
Yapma. Yapma Vural, yapma.
Abi nasıl istiyorsan.
Ben oraya gidiyorum abi ya.
Kucak falan yapma Vural.
Tam şu yamaçta kal abi.
Aynen aynen aynen.
A V M çık. Ne olursun A V M çık.
Çocuklar izliyor Vural, yapma.
Almışlar.
<laughs>
M dört bırakmış.
O zaman bunlar arabayla dolanıyor abi. Aha.
Burada. Burada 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 aşağıda. Tamam. Ee,
İnfosunu aldık. Bilerek ses yapıyorlar bence.
Muhammed iyi oynar bu arada.
Mantar mı?
gördüm. Mantarın altına koşuyor.
Marked a location.
Gördüm gördüm ben de. Sıkmadım.
Ateş etmeyeceğim.
Ben de etmiyorum.
Yaklaşacağım.
Bak şuradan onlara bir yatan sprey çıksak abi alırız, bitiririz. Bir dakika.
Koşuyor aşağı doğru, onu yardık bize.
Görmüyorum. Gördüm. üç iki bir. Canı yok Muhammed abi.
Ay çok iyi.
Öndekinin canı yok. Helalsin.
Arabayla durdu.
Arabayı patlat. beş elli altı ne durumda abi senin?
Muhammed K N T mi dönüyor? Çok iyi be.
Rushlıyorum.
Raşlama raşlama, geri çık geri çık geri çık.
beş elli altı ne durumunda?
Ee, yüz, yüz seksen. Geride dursana. High ground'da dur.
Biraz almak istiyorum.
Güzel vurdu. Geride.
Güzel vuruyor aynen.
Ee, hiç mi yok?
altmış var şu an. Tamam.
Gördün mü?
Yok görmedim.
Aslında
Şu ağaç.
Marked a location.
keşke rushlasalarmış ya. Bir nak iki yaralı.
Yaklaştırma onları.
Aynen aynen. Sa sağ açılıyor.
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Şurada durdu.
Enemies ahead.
Headshot.
otuz beş beş elli altım kaldı sadece.
Gördüm.
Kayada bir.
Yalnız bayağı hasar
Enemies ahead.
Geri
verdiler.
dedim, yakın bir tane var bizde.
Dans ediyor lan.
Ben dans ettireceğim onu.
Sağlı sollu pikliyorlar bana. İki, ikisi, ben, ikisi bende abi. Biri sende.
Gösterme. Tamam gösterme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben iyiyim iyiyim.
Gö- Sen dikkat et.
Geliyor. Geliyor.
Smoke attılar önlerine bir tane. Hadi vurdum.
Çok iyi.
Benim burası gösterdi. Aldı beni.
Ay.
Alamıyorsun ha.
Oynuyorlar.
Ya bir tanesi geliyor.
İkisi geliyor. Sağdan ikisi geliyor.
Aşağıda.
Sağdan ikisi geliyor.
Biri tam altımızda.
Tamam sen canını yenile. İndirdim bir.
Sol, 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 sol şurası.
Onu da indirdim. Onu da indirdim. Kaya tarafı galiba. Muhammed abi gel benimle. Muhammed abi gel. Mermi bitti. İşte bu be. Yatın lan aşağı. On leş. Tertemiz. Geçen oyunda kaçtı? on altı mıydı neydi? Rövanş. <laughs> Harbiden ha, o kadar mola verdik Muhammed abi.
Olabilirler ama.
Nasıl yine biz aynı oyuna denk geldik aynı isimlerle?
Yok.
O kadar mola verdik anasını.
Abi ghostluyorlar.
Yok mu bir ghostlayıp vurmamız?
Allah Allah.
Abi bizi bizi dans edip vurduktan sonraki surat ifadelerini gören yok mu ya?
<laughs> Abi ghostluyorlar. Her zaman yaptıkları şey.
Çok merak ediyorum o dans edenin böyle ağzına ağzına mermiyi çaktığımdaki tipini çok merak ediyorum. Bayrak onlara yeter orada, öldükleri bayrak.
Keşke tümünü açsaydım ya. Bayrak bizim direkt sizin diye.
Bir de manyak sıkıyorlardı ha Muhammed abi. Daracık alandan kafamı çıkartıyorum.
Ama sebebi şey, e, biz high ground'dayız, bir de render bug'ımız var onlar. Gidip onları izleyeceğinize bizi izleyin ya. Niye gidiyorsunuz yayınlarına?
Duvarın dibi abi.
Bizimkiler bayrak asmıştır gidip abi gittiyse.
Vay.
Ban, ban yiyip gelmişlerdir sana. Ne oldu? School'la mı fightlıyorsunuz şu anda ya?
Bak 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 ne demişler ne demişler.
Aynen.
Ne demişler abi?
Sona kadar yaşayalım bu el alalım onları demişler.
Hadi bakayım. Ölümüne, ölümüne abicim.
Bir tane baydım abi school'dan.
Headshot. Oo, headshot artı body shot düşmedi.
Onlar mı gene?
Düşürdüm bir. Düştü düştü düştü.
Onlar değil.
Oynayalım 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 oynayalım.
Ben T G F'leri istiyorum ya. Şey pardon.
Harikasın abi.
Abu Maşal'ı istiyorum.
Fişek mi o? Fişek dumanı mı görüyorum ben orada?
Aynı değil mi? Aynen evet. Devam.
Aynen aynen aynen. Şu tepesine o kilise.
Abu Maşal diğer videoydu lan, karıştırdım.
Görmedim. Görmüyorum.
Yani tamam.
T G F T G F.
Hazır olun abi o zaman.
Neydi elemanın adı?
Sola dikkat edin abi.
Maki öyle bir şeydi.
Evet, sen ağır yürüyle yat lan aşağı.
<laughs>
Şey, e, Pochinki. Düştü.
Zıplıyordu.
Tamam.
Vur.
Araplar ama. Araplar zıplıyor ama. Geçişini bekliyorum.
Güzel.
Helal.
Şurası Vural.
Evet evet biliyorum. Karşıya geçerse diye yolu tutuyorum ben.
Geçemez geçemez. Cilisi var. Headshot yedi attı.
Oynadım sanırım.
Yok yok iki. iki iki iki.
Geri kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Vural şunu da, Vural şunu da. Mavi de.
Koşuyorum koşuyorum. Wake up, koşuyorum.
Koş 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 koş. Gel buraya.
Bunlar onların yayınlarını ghostlayanlarsa o yüzden bilerek bize zıplıyorlar büyük ihtimal. Güzel abi.
Hacker vallahi hacker billah hacker. Turkish player hacker.
<laughs>
Şimdi bunlar yayın kayıtlarını da silerler Muhammed abi.
Kesin. Net.
Red zone kafamızda.
Ha bak burada şey var. School'da adam var lan.
Yasin dört sende miydi kanka fazla? dört müydü? üç müydü?
Aynen.
Hayır. Lütfen hayır.
Yapma lütfen. Oyun. Hayır.
Makero. Okey.
Hayır.
Okey, nice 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 nice
Hayır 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 hayır.
Makero.
nice nice nice.
Abi araç var.
Araç ileride.
Yakıtımız ne durumdaydı? Araba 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 araba.
Bizim yeri mi almaya gidiyorlar? Nerede lan? Ben niye göremiyorum ya?
Tam şu.
Bayağı uzak abi, bayağı uzak, bayağı uzak.
Onun şuranın arkasından ha gidiyor gidiyor.
Yapıştır abi.
Daha daha.
Tek o ya. Yapıştır abi.
Araba patlayacak. Helal. Helal, güzel.
Lan niye bu kadar çok Arap denk geliyor?
Onlar değil mi? Yok. Ha.
Evet.
Easy.
Onlar olsa güzel olur böyle.
Bak bu sefer dörtler ha bu arada.
Direkt tek tek seferde böyle.
A sekiz.
Öyle zevki çıkmaz abi. Onlarla göğüs göğüse çarpışalım biz.
Orada var gözüküyor bak çatı.
Evet evet gördüm, ben de gördüm.
Aynen. Aynen çatı.
Aa, hepsi şurada. Hepsi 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 hepsi. Onlar bu arada. Yüzde yüz onlar.
Tamam biz kendi savunmamızı alalım.
Yerlerini biliyoruz.
Evet, savunmamızı alalım abi.
Aynen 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 aynen.
Yani onlar bunlar bizi ilgilendirmiyor.
Yakıtımız çok kötü. Yakıtımız çok kötü.
Abi burada iki kişi.
Adam adam pardon.
Görmedim görmedim.
Hemen önümüz. Şurada şurada kulübenin içinde.
Ay neyle nasıl vurdun sen beni? Ya sen bana böyle atsana kardeşim.
Smoke atacağım kafanıza.
Abi rushlayabilirler bu arada diğerleri.
Tamam attım attım, smoke attım kafanıza.
<laughs> Hadi yiyorsa araçlasın. Arabayı arkaya aldım ben, ne olur ne olmaz.
Tamam onlar versus biz.
Döndü abi şurada.
Döndü abi tekrar.
Çok açık abi önümüz.
Muhammed abi şu önümüzdeki binayı alsak nasıl olur?
Bir sefer de bizimkiler bir kişi fazla olsun yahu.
Tamam yaptım neyse. Aynen abi. Ha.
Gördüm çatıda.
Abi.
Ay oradan vursa ne tatlı olur ha. <laughs>
Araç araç araç.
Araba. Solda.
Çatı vardı, çatı vardı. Çatıya dikkat ederek.
Bayağı vurdum be.
Ben de çok vurdum.
Aa, hemen arkandan ben vurdum abi. Yemedi.
Bir tanesi
Alacak mı çatıyı?
Araçımız var.
çatıdaydı, en çatıda, haberiniz olsun, en çatı.
Evet evet evet. Balkon bakıyor. iki kişi.
Ben düştüm abi.
Yapma.
Ha, rushlıyor ya. Vallahi rushlıyor. Gözünü seveyim.
Vural kanka beni.
Ben tutuyorum.
Çok yedi. Bomba geldi, dikkat.
Yetişmedi yetişmedi bomba.
Kanka can dönüyor.
Tamam sen canını bas.
Yalnız killerin de Vural'a denk gelmesi güzel ha.
Düştü bomba.
Helal be.
Oy.
İki tane düşürdüm. Oynayın oynayın oynayın. Oyna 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 oyna.
Oha be abi.
Yatın lan aşağı.
Çok iyi vurdu bu arada. Çok iyi bomba, çok iyi kill.
Var da nasıl kullanılır ben bilmiyorum.
Bu arada bu elde as oldum.
Yapıştır.
Hadi bakayım. Bot vurarak as oluyoruz. Ben de bunu anlamıyorum dostlar. Bot vurarak as oluyorum ya. Bot vurarak as oluyorum ya. Bir şey diyebilir miyim?
Kadir, ekran kaydı aldınız mı lan?
Bu videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra Türkleri düşürdüm mü artık yollarını değiştirsinler. Tavalamak yerine bayrak gördüğümde lobi çeksin. İzleyen herkese çok teşekkür ederiz dostlar. Baştaki kesitte kayıt açmamıştım. Kalite çok kötüydü. Üzgünüm. Bu onlara büyük bir ders olsun. Türk olmak zordur.
Koy koy koy.
Dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Türk'le savaşırsın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Güzel video. Aa, ben niye Vural'a abone değilim lan?
Vallahi.
Güzel video ama ee, killerden çok, oyundan çok dikkat çeken Vural'ın tepkileri oldu benim. <laughs> Hakikaten bayağı bilenmiş. Güzel de video olmuş. Tebrik ederim. Eğlenceliydi yani, eğlendim ben izlerken. Tavsiye edenlere de teşekkürler. Varsa başka tavsiyeniz yorumlarda kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler.